Yediğimiz yiyecekler bağırsaklarımızı etkiler mi? Peki nasıl ve hangi gıdalar? Yediğimiz yiyecekler bağırsaklarımızı çeşitli şekillerde etkiler. Bağırsaklarımız sindirim sisteminin bir parçasıdır ve yiyeceklerin sindirilmesi, besin maddelerinin emilmesi ve vücuttan atılması gibi işlevleri yerine getirir. Yediğimiz yiyeceklerin sindirilmesi bağırsaklarda gerçekleşir. Sindirim enzimleri ve mide asidi, yiyecekleri parçalayarak besin maddelerini daha küçük bileşenlere ayırır. Bağırsaklar, bu besin maddelerini daha da parçalayarak vücut tarafından kullanılabilir formlara dönüştürür. Bağırsaklarımızda yaşayan yüzlerce farklı bakteri türü bulunur ve bu bakteriler bağırsak florasını oluşturur. Yiyecekler bağırsak florasını etkileyebilir. Özellikle lifli ve fermente edilebilir gıdalar, bağırsak florasının sağlığı için faydalı olabilir ve sindirim sisteminin düzenli çalışmasına yardımcı olur. Lifli gıdaların başlıca kaynakları arasında tam tahıllı ürünler, kepekli ekmek, kahverengi pirinç, sebzeler, brokoli, lahana, havuç, meyveler, elma, armut, çilek ve baklagiller, fasulye, mercimek, nohut bulunur. Lifli gıdalar, sindirilemeyen lif içeriği sayesinde bağırsaklardan geçerken suyu emer ve dışkının yumuşak ve düzenli olmasını sağlar. Ayrıca bağırsaklardaki hareketleri uyararak kabızlığı önleyebilirler. Fermente edilebilir gıdalar, probiyotik bakteriler içerir ve bağırsak florasının sağlığı için faydalı olabilir. Probiyotik bakteriler bağırsaklarda yaşayan yararlı mikroorganizmalardır ve sindirim sistemi sağlığını destekler. Fermente edilebilir gıdalar arasında yoğurt, kefir, turşu gibi ürünler bulunur. Yiyeceklerin bağırsaklardan geçişi, bağırsak hareketleri tarafından yönetilir. Lifli gıdalar, bağırsak hareketlerini uyararak kabızlığı önleyebilirken, aşırı yağlı veya işlenmiş gıdalar bağırsak hareketlerini yavaşlatır ve sindirim sistemi sorunlarına yol açabilir. Bol miktarda lifli gıdaların, fermente edilebilir gıdaların ve sağlıklı yağların omega-3 yağ asitleri gibi tüketilmesi sindirim sistemi sağlığını destekler. Bunların haricinde yeterli miktarda su içmek ve düzenli egzersiz yapmak da sindirim sistemi düzenini korumaya yardımcı olur. Sonuç olarak yediğimiz yiyecekler bağırsaklarımızı sindirim, bağırsak florası, bağırsak hareketleri ve bağışıklık sistemi üzerinde etkileyebilir. Dengeli ve sağlıklı bir beslenme alışkanlığı, bağırsak sağlığını korumak ve genel sağlığı desteklemek için önemlidir.
Evet, içeriklimizin devamı için abone olup beğenmeyi, aşağıya yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.